Bu gördüğünüz gölün altında köyümüz kaldı. Büyük bir köydü. Çok güzel merasimler olurdu. Düğünler, eğlenceler.
Bengü Köyü 87'de Altınkaya Barajı nedeniyle göç verdi. Göç verme işlemi 86'da başladı. Bir yıl sürdü.
Köyümüz 1987 yılından sonra kalktıktan sonra insanlarımız Türkiye'nin çeşitli yerlerine, Bursa, Çerkezköy, İstanbul'un içi, Hatay, Bafra gibi yerlere dağıldılar.
Bengü Köyü Altınkaya Barajı suları altında kalmış merkezi. Yaklaşık 400 hane Adana Ovası'nı andıracak sıcak iklimli bir köy idi. Orada Altınkaya Barajı'ndan insanlarımız istimlak edilip ülkenin çeşitli yerlerine gittikten sonra işte mahalleleri vardı. Yüksek yaylaları, bir kısmı yaylalarına çekildi.
Şimdi en son baraj gelince insanlar kamyonlar geldi, arabalara göçler yığılıyor. Yığılırken insanlar bütün hısım akraba herkes toparlandı. Her kimisi ağladı, kimisi hüzün. Çoğuca yaşlılarımız bilhassa o zaman yaşlılarımız çok gurbete gitmemişlerdi. Şimdi köyden ayrılmak istemediler.
Öte öteye gidiyorduk. O kızlarını atlıyorduk. Orada biçiyorduk, sürüyorduk. Geri atlıyorduk. Geri bu yana kayıktan atlıyorduk. Geri bu yana atlıyorduk. Gece kalkıyorduk. Ekmeğimizi ediyorduk. Mancamızı pişiriyorduk. Geri gidiyorduk. Oradan sapı topluyorduk. Arabaya yığıyorduk. Kayık varsa kayığına, kayık yoksa arabayla atlatıyorduk. Üstüne biniyorlardı. O kızın atlayalardı.
Şu anda bu memleket bitmek üzere, viran olmak üzere. Çocuklar okuyor diyerek, millet iş sahası yok diyerek gurbete dağıldı. Herkes gitti. İşte benim gibi 3-5 hane ancak kaldık buralarda. Benim de herhalde yakında.
Bu derneğimizin kuruluşu 1987 yılında Altınkaya Barajı'ndan istimlak olmasından dolayı baraj gölünde kalan merkez mahallemizden köylülerimizin birçoğunun şehir dışına gitmelerinden dolayı birbirlerini unutmaması için çok saygıdeğer büyüklerimiz derneğimizi kurdular.
Amacımız bütün Türkiye'deki olan insanlarımızı bir araya toplayıp senede bir defa birini görüştürmek, hasret gidermek. Bunun için de ne yapalım, ne düşünelim de bir güreş tertibi ettik.
Burada 2 gün hasret gider diyor. Konuşuyoruz. Dertlerimizi, birbirimiz dertlerimizi anlıyoruz, anlatıyoruz. Sıkıntılarımız varsa gidermeye çalışıyoruz.
Köy toplantılarımız genelde cuma günleri, cami lojmanlarında, cami önünde. Akşam toplantılarımız evlerimizde, semaverler kaynatılır. Köyde muhabbet, insanlar bir araya gelir. Akşam vakitlerini bir arada öyle hoş sohbetlerle, eski anılarımızı tazeleyerek, işte babalarımızı, dedelerimizi yad ederek akşamları toplanır, oturur, muhabbet ederiz köyümüzde.
Şimdi orası gitti. Burada kahve olmadığı için böyle topluluk şöyle semaver kaynatıyoruz. Toplandı her akşam bir yerde oturup muhabbet ediyoruz.
Biz de ızdırabını çekiyoruz yani. Şimdi çarşıdan geliyorum ben. 2,5 saatte geldim. Arabada yük vardı. Bir de sis var. Adam da çarşıda yani bizim iyi yani Allah'ımıza şükür köylüyüz.
Yani
Hayvancılık yapıyoruz. Geçimimizi sağlıyoruz bir şekilde. Daha böyle kışın 4 ay başka bir işimiz yok. Oturmak, muhabbet etmek.
muhabbet etmek, muhabbet etmek yani böyle.
Orada, orada. Bu şu anda vatandaşta biraz yok. Şurada burada. Biz aşağı yukarı 15 kişiden aşağı oturmayız yani. Bir yere toplaşırız. Nerede muhabbet varsa.
Oraya gider otururuz. Burada mahrumiyet kahve olmadığı için. 4 ay yat bir daha bizim burada. Hazır varsa yiyeceksin. Odun, su varsa ye. Ondan sonra yat.
Biz hiç bu memlekette bir göç vermemiş bizim köyümüz. O göç esnasında çok üzüntü hissettik ki yani. Gerçi devletin kanallarında şeyinde vardır ama arşivinde çok üzgün bir zaman geçti. Tabii ayrılık çok zor geldi.
Memleket özlemi hiçbir zaman bitmedi. Senede 10, 10, 15 defa memleketimize geri tekrar geliyoruz, duramıyoruz. Çünkü memleket demek özlem demek, hasret demek.
5 tane çocuğum var. 5 tane çocuğum biri Almanya'da, biri Kapaklı'da, biri Bursa'da, biri Balka'da, biri de burada.
Altınkaya Barajı'ndan geldiğinden bu insanlar, bu çocuklar dağıldı diyor yani.
Ya. Dağıldı.
Çoluğumuz çocuğumuz gene yani şu anda şöyle söyleyeyim, yani beynimden aşağı öyle bir taranma var ki şu anda. Yani memleketin özlemi. Buradaki güzide insanlarımız, güzel insanlarımız özlemleriyle duramıyoruz. Senede en az 8-10 defa geliyoruz.
5 tane çocuğum var ki gördüğüm zaman oluyor, görmediğim zaman oluyor. Götürdükleri zaman oluyor, götürmedikleri zaman oluyor. O zaman anasın, atasın. Tabii güzelcik de şey diyor. İşte bunun yanında kaldık. Allah'a şükür. Yaradan Allah'ıma şükürler olsun. Allah'a şikayetçi olmayalım. Bu öldükçe dedemi de aldı Allah-u Teala. Ne bileyim işte daha ne bir işte 86 yaşımızda yok. Ne gördük ne işittik bilmiyorum ki.
Benim amca çocuklarım, onların çocukları beni bilmiyor, tanımıyorlar şu anda. Niye tanımıyorlar?
Yeni yetmeler tabii canım, öyle sıkıntı çok.
Çünkü gurbete dağıldı, kimin nerede olduğu yok. Ben gittim göremiyorum. Çok yani Kapaklı'da bu geçtiğimiz sene Hatay'dan abimin çocukları geliyor. Oradan da bizim bir akrabanın çocukları şey diyorlar. Aralarında kavga ediyorlar. İki kardeşin çocukları birbirlerini tanımıyor. Bu gurbete dağılmanın sebebi sonradan biri geliyor, lan siz ne yapıyorsunuz diyor. Senin bu amcan oğlu, sen bu dayın oğlu. Siz niye kavga ediyorsun?
Tanımıyor ki adam. Görmemiş hiç.
Yani bu baraj bizi çok israf etti.
İsraf etti canım biraz.
Halk olarak, vatandaş olarak. Birbirine sadık insanlardı köyümüz. Çok birbirini sayan, büyükleri seven insanlardı. Şimdi gençler birbirini tanımıyor, büyüklerini tanımıyor. Dağıldı gitti.